Merhaba arkadaşlar. Java eğitim serisi videomuzun ikincisine hoş geldiniz. Ee, bugün sizlere döngüleri anlatacağım. Döngüler yani loop ee, ne işe yarar, nedir, nasıl çalışır onlardan bahsedeceğim. Önce projemizi açalım. Ee, geçen ders biraz anlatmıştım bu proje olayları. Nereye kaydedilir, adı ne olur falan filan. Ee, isterseniz döngülerden biraz bahsetmeye başlayayım. Döngüler bir işlemin e, kaç kez yapılacağını belirler. Örneğin ben ekrana bir tane isim yazdıracağım. Bu yazdırdığım isimden kaç tane yazdırmak istiyorsam başlangıç, koşul ve artış şeklinde bunu ekrana yazdıracağım. Yani herhangi bir numerik ya da metinsel ifadeyi elinizle yüzlerce belki de binlerce defa tek tek yazdırmak yerine döngüleri kullanarak birkaç satırlık, birkaç satırlık kodla ekrana yazdırabiliyoruz. Yani döngüler programlamanın olmazsa olmazı. O zaman biraz e, tanımından başlayalım. Şöyle. Önce şu açıklamaları silelim. E, bugün for döngüsünden başlamak istiyorum. Öncelikle for yazıyoruz. Gördüğünüz gibi mavi şekilde geldi. Integer türünde buraya bir değişken ismi tanımlıyoruz. Atıyorum işte isim olsun ya da i olsun fark etmez. İ eşittir sıfır yani başlangıç değerim. Daha sonra i küçüktür. Kaç kez yapılsın bu işlem? Atıyorum on defa ve i artı artı diyorum. Gördüğünüz gibi başta bahsettiğim başlangıç, koşul ve artış. Sıfırdan başlayacak. Ondan küçük olana kadar devam edecek ve birer birer artacak. Eğer birer birer değil de ikişer üçer artmasını istiyorsak buraya i artı yerine i artı eşit iki veya üç yazacağız. iki olur, işte on beş olur, orası fark etmez. Şu anlık i artı artı diyeceğim ve birer birer artmasını istiyorum. Buraya da e, süslü parantezlerimi açacağım. Bu şekilde. Parantezlerimi açtıktan sonra bu e, parantezlerin içine gördüğünüz gibi hangi komutu yapmak istiyorsam onu yazacağım. Mesela ekrana on defa Java yazdırmak istiyorum. O yüzden ne yapacağım? System out println diyeceğim.
Ekrana ne yazdırsın? Java. Çalıştıralım. Gördüğünüz gibi alt alta yazdırdı on tane. E ben yan yana yazdırmak istiyorum. Gördüğünüz gibi yazdırdı. Daha hoş durması için şöyle boşluklarımızı koyalım. Gördüğünüz gibi yazdırdık ekrana. Ee, bu döngüleri mesela çarpma yapacağımız zaman da kullanabiliriz. Örneğin e, bir sayının üstünü almak için de kullanabiliriz. Yani çeşitli çeşitli kullanım şekilleri var. Mesela iç içe for var. İç içe for'u da hemen göstereyim. Adından da anlaşılacağı üzere. Buraya geleceğiz. Dikkat edilmesi gereken konu şu. Önce şunu bir sileyim ben. Ee, ilk for'un içine bu parantezlerin açılıp kapandığı yerin içine yazacağız. Yani buraya gelip de yazmayacağız for'u. İç içe for dendiğinde bu şekilde. Şunu kopyalayıp yapıştıralım. Aynı ifadeyi içeriye de yazalım. Fakat bize hata verecek. Çünkü e, i'yi zaten biz tanımlamıştık. Şimdi başka bir isim bulacağız buna. Örneğin J diyorum ben. Şu şekilde tanımladık. İç içe for'un anlamı şu demek. For'un bir değeri için içindeki tüm değeri çarp. Yani çarp demeyelim de yap diyelim aslında. Mesela ben buraya gittim. Şöyle bir şey yazacağım. System nokta out println. Hatta out print yazayım. Mesela ne yazdırayım buraya? İsim. Bu ismi kaç kere yazdıracak? yüz defa yazdırıyor. Neden yüz defa? Çünkü for içinde for demek bir for'un değeri için diğer for'u çarpmak. Yani i eşittir sıfır için burada on tane değer. İ eşittir bir için on tane değer. İ eşittir üç için on tane değer. Toplamda on kere on yüz. yüz defa bu komut gerçekleştiriliyor. Gördüğünüz gibi. Ee, şöyle bir ufak uygulama yapalım mesela. Ben sizden e, ekrana on tane sayı okutmanızı istiyorum. Bunu tek tek elle mi girersiniz yoksa bir döngüyle mi yaparsınız? E, tabii ki de döngüyle yapmak daha mantıklı olacaktır. Şu diğer for'u sildim. İçindekine geleceğiz ve system nokta out println bir sayı giriniz.
Ardından sayıyı okutmak için ne yapacağız? Önceki derste de anlattığım gibi scanner tanımlayacağız. Önce e, scanner'ı bir çağıralım. Import edeceğiz. Import java nokta util nokta scanner. Ardından for döngüsünün içinde olmayacak. Buna ne yapacağız? Bir isim vereceğiz scanner'a. E, scanner giriş diyelim. Mesela eşittir new scanner system in. Noktayı koymadık. Evet, bu şekilde oldu. Daha sonra ben buna scanner'a isim verdikten sonra import etmemin ardından burada kullanabilirim. Mesela int sayı eşittir giriş nokta next int diyeceğim. Bir dakika, gelmedi. Şimdi geldi. Next int diyorum ve ekranı okuyor. Ardından ne yapacağız? Okutacağız bunları bu şekilde. Ee, bunları normalde ekrana yazdırırdım. Fakat bunlar için dizi kullanmamız gerekiyor. Çünkü i'nin sıfırdan onuncu değerine kadar e, bu farklı sayıları gireceğiz. Bunun için e, dizileri kullanmam gerekiyor. E, bu sebepten bu derste o son kısma gelmeyeceğim. Yani dizinin içine bu sayı değerlerini okutmayacağım. Dizi oluşturmayı bir sonraki videoya bırakacağım. Şu anlık sadece işte for döngüsüne bir başlangıç yaptık. Nasıl kullanılır, ne işe yarar, ondan sonra kullanım avantajları, pratikliği, kullanım şekli, sinteksi, onlardan bahsettik biraz. Sonraki derste görüşürüz. Umarım herkese faydalı olmuştur.